Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ve Aboti Naruto var. Ne oldu? Oy ne? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyunu bitireceğiz. Yay! Oyunu bitireceğiz. Ama öyle de biliriz. Ölürsek de tekrar tekrar deneyeceğiz. Acaba kaç kez deneyeceğiz? Allah bilir kaç kez deneyeceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar burada portalımız var. Bunu önceden yaptım. Neden levelim 0 söyleyeyim. Çünkü neydi? Oyunum sıfırlandı. O yüzden böyle. Evet. Avuti Naruto şimdi geliyor. Evet, bu lamaya vuruyoruz. Bize tükürecek. Aa, hiçbir şey olmadı. Evet. Hadi başlayalım. Allah bilir nasıl bir kutuda çıkacağız. Evet. Şunu da bir kutuda değilim. Çok güzel. Ama hiç vermeyeceğim bir yerdeyim. Bunu biraz kaldır. Hayır. Neden ya? Öldüm ya. Hiçbir şey olmaz. Evet. Bu birinci. Evet. Evet, portalın yanına tekrardan gidiyoruz. Neden burada doğuyorum? Çünkü oyunum sıfırlandı dedim. Evet, geldik. Şu büyülü elmamızı da yiyelim. Ve hadi gidelim. Uy, çok oldu. Tamam. Geldik.
Oh, güzel. Uy, bakma bakma bakma. Bakma bakma. Yere bak. Önümde bir enderman var mı? Yok galiba. Bakma. Bakmamak için şu anda çok zorlanıyorum. Çünkü her an bakarsam beni öldürebilir. Evet, bakmam için biraz zorladı. Evet, geldik. Klasik. Klasik yerimize geldik. Ay, kıska. Enderman gitsene. Git. Nerede bu? Görmüyorum ya. Hey bakma. Hey gitsene ya. Git artık. Ben hiç kimseye bakmıyorum ki arkadaşım. Hiç kimseye bakmadım. Gidin, ben hiç kimseye bakmadım. Bir yandan Ender ejderhası, bir yandan siz ya. Bakmadım hadi gelip de vuruyor ya deli gibi. Şöyle. Şöyle. Yes. Bir de bir. Ay, bir de üç gibi bir şey. Biraz fazla vurdu Ender ejderhası. Evet, bunlar kilitli. Ay! Ne vuruyorsun be? Bir şey mi oldu? İnşallah görmez, inşallah görmez, inşallah görmez, inşallah görmez. İnşallah görmez, inşallah görmez, inşallah görmez. Hayır! Yine mi ya? Arkadaşlar biz bunu öldürene kadar ya. Bizi öldürür bu ya. Deli. Tam deli ya. Bunlar da çok uzaktaymış ya. Baksana. Gözükmüyor bile. Neredesin?
Aha. Vurma şansı. Oy bakma bakma bakma. Ay. Git be. Deli. Deli deli küpeli. Ne? Oy vuramadım. Ha bakma bakma. Vurma sana sen de. Git git deli. Her yerden gelip de vuruyor ya delisi gibi. Kim attı onu? <gasps> Oy ejderhaymış. Hop. Neredesin? Korkak. Geldi adilce dövüş. Ay sen değildin. Ay bakma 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 ya. Ben bunlara bakmıyorum. Gelip bana vuruyorlar ya. Deli bunlar. Tamam bir tanesini patlattım da diğerleri çok yüksekti yani. Dur. Şunu açayım. Tamam. Şimdi biraz daha iyi gözüküyor. Biraz sesini kısayım. Çıldırdı çünkü bu. Verdiği sese bak. Deli ya. İnşallah gelmez. Şunu alayım. İnşallah gelmez. Allah bilir ne kadar var. Evet. Ender ejderhasının herhangi bir şekilde gelme ihtimaliyle korkuyorum. Her an beni görebilir, o deli şeyini atabilir derken <sighs> hiçbir şey olmayan bir yere çıkmışım. Evet, bu muydu yani? Burada hiçbir şey yok. Kazıklanmışım. Bu ne ya? Böyle şey olamaz. Dur şu botumun yumuşak düşüş, kırılmazlık. Tamam, güzel. Şuradan. Ay canım. Şu büyülü elmamı yiyeyim de atlayayım. Dur dur dur. Haydi bismillah.
Tamam. Ay gelmesene ya. Gelir gelmez. Vurup vurup sen de. Deli misin nesin ya? Gel. Ha ne oldu? Ha ne oldu? Ne oldu? Vurunca korktun mu? Oy Enderman değilmiş. Ay bloğum bitti. Biraz blok kod yazıp blok almalıyım. Bu videonun başlığı da kodlarla oyunu bitirmek olsun. And tamam. Ay şimdi onu da buralara alalım. Neyin yerine alsam? Şunun yerine alayım ya. Hiçbir işe yaramıyor derken. Nereye gitti? Allahu Ekber. Bakmadım ben sana. Bakmadım. Arkadaşlar bu biraz uzun bir video silecek gibi gözüküyor. Tamam, güzel. Kaldı bir. Ay. Her an değecekmiş gibi hissettim. Kendime şöyle bir yer yapayım. Oy. Kod yazabilmek için efsane bir yer.
Oho, o bana bir şey yapamaz ki. Deli çünkü. Gibi. Ne alacaktım? Hı. Tır. Bu. Evet. Hayır. Hayır. Yapamazsın. No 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 no. No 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 no. Olmayabilir, olabilir. Oh. Kıl payı. Kıl payı kaçırdım. Tamam. Neredeydi diğeri? Tamam, buraya çıktım. Ay, şu elmayı yiyeyim. Oy. Kim vuruyor ki? Hadi çabuk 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 çabuk. Çabuk hadi. Daha ne kadar var? Aha, gelmişim. Tamam. Davay. Yani hadi. Hayır. Oh, güzel. Tam tutturdum. Çık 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 buradan. Güzel. Tamam, şimdi onu öldürmeye geçelim. Onu oklarımızla öldüreceğiz.
Tamam. Hiçbir yerden can alamıyor. Ay. Ne? Kıska. Hadi. Hadi arkadaşlar, yapabiliriz derken. Nereye gitti bu? Vursana. Evet, canım çok az kaldı. Çok az derken yani az kaldı. Birazdan ölebilir. Derken şu endermenler de bana bir vurmasa ya. Enderman Bey. Nerede bu? Şu ortaya gelsin de vurayım. Kim vuruyor? Hadi öl öl. Ah be. Karşı.
Шына кім ұрды дегенде айтайын ба, кім? Ол айдаһар ұрды.
Enderman ba?
Айдаһар.
Ejderha? Давай, gel. Gel.
Видеоңды өшірдің ба?
Ha?
Видео.
Жоқ, әлі тұр ғой.
Türkçe söylesey.
Ha?
Türkçe.
Arkadaşlar, zaten deminden beri söylüyorum ki. Söyle oturun ғой. Ay, o gelsin gelsin. <laughs> Arkadaşlar, Ender ejderhasını öldürüyoruz. Ve çok az kaldı ve yendik. Yes be.
Анау да өледі ма?
Bilmeyin. Yes. Ve Minecraft'ı bitirdik arkadaşlar. Yes be. Çak.
Енді не болады?
Oho, oyunu bitirdik.
Енді не болады?
Oyunu bitirdik.
Енді бітірсек не болады?
He, ұттық қой. <laughs> Иә.
Ойынды ұттық. Енді
Evet arkadaşlar.
Енді ойнай беруге болады.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay. Daha fazla Ender Ejderhası. Büyülü elmanın şeyi. Büyülü Alman sesi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın ve bay bay.